Evet arkadaşlar, bugün saçla beraber geçirdiğim tam 10. gün. 10 gündür bu saçı deneyimliyorum. Ve bir önceki deneyimlememe göre, yani daha önce kullanmış olduğum saça göre inanılmaz bir rahatlık hissediyorum. Yani kafam oldukça rahat ve bunun nedenini de gerçekten çok merak ettim. Ve uygulama merkezini arayıp bunun nedenini sordum. Verdikleri cevaplar gerçekten tatmin ediciydi. Ama ben de bir randevu talep ettim ve sizin de bu bilgileri edinmeniz için bu arkadaşlara kafamın neden rahat olduğunu soracağım. Siz de alacağınız cevaplara göre kafamın aslında neden rahat olduğunu öğrenmiş olacaksınız. Ben şimdi burada kamera kaydımı kapatıyorum. Benim merak edip sorduğum soruları tekrar sizin için soracağım ve alacağım cevaplar eminim ki sizin için de çok faydalı olacak. Çok büyük ölçüde işinizi rahatlatacaktır diye umut ediyorum. Evet arkadaşlar, bahsettiğim üzere şu anda Orhan arkadaşımın yanına geldim. Daha önce telefonla görüşmüştüm ve kafamın neden rahat olduğunu sormuştum. Aldığım cevaplar beni gerçekten tatmin etti ve bir randevu talep ettim. Bu cevapları sizin için de almaya karar verdim ve Orhan arkadaşımın yanına geldim. Orhancığım, daha önce de telefonda bahsettiğim gibi şu an saçı kullanmamın tam 10. günü. 10 gündür bu saçı kullanıyorum ve inanılmaz bir rahatım. Yani kısacası kafam rahat aslında.
Hı hı.
Bu süre zarfında da yaklaşık her iki günde bir saçımı yıkadım. Buna rağmen bantlarım çok açılmadı ve beni en çok sevindiren olay da bantların herhangi bir rahatsız edici özelliği olmaması oldu. Çünkü daha önceki kullandığım bantta ikinci günün sonunda büyük bir sızlama ve acı içinde dördüncü güne kadar dayanıp dördüncü gün çıkardığımda da başımın ön tarafında komple bir kızarıklık oluşmuştu.
Hı hı. Hı hı.
Şu an öyle bir şey hissetmiyorum. Benim kafamdaki rahatlığın sebebi ne? Bana bunu anlatır mısın?
Öncelikle hoş geldin İsmail abi.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
İzleyicilerimizi de ben selamlamak istiyorum buradan. Şimdi protez saç uygulama merkezimize geldiğinde abi biz sana ilk olarak uygulayacağımız protez saçı ayırdık. Onu uygulama da öncesinde sana sorduk. Cildin hassas mı? Herhangi bir alerjik reaksiyonu var mı? Bu gibi sorulardan sonra ilk olarak senin protez saçın için biz bir bant belirledik. Yani uygun bir bant. Bu bant da hipoalerjenik bir bant olan lace front mavi bant olarak da tanımlanıyor. Biz onu kullandık senin protez saç uygulamanda ilk olarak. Daha sonra ise bu protez saç bandının cildine direkt temas etmemesi için ve cildinde koruyucu bir bariyer, tahrişlere karşı, terlemelere ve yağlara karşı bir bariyer oluşturan Scalp Protector cilt koruyucu ürününü kullandık. Senin aslında cildinin rahatlığının ana sebepleri bunlar.
Dediğim gibi 10. gündeyim ve herhangi bir sızlama, herhangi bir şey yok. Demek ki benim başımın rahat olma sebebi bu.
Hı hı.
Madem ben buraya kadar geldim.
Hı hı.
Şimdi ben uygulama merkezine bunu yaptırdım. Çok memnunum. Okey. Ama evde devam etmek istiyorum bakımlarıma.
Hı hı.
Ben bu şekilde de evde bakımlarımı yapabilir miyim? Evde bakımlarımı yapabilmek için ne gibi ürünlere ihtiyacım var?
Tabii yani kendiniz evde protez saç bakımınızı yapabilirsiniz. Bunun için İsmail abi sana çok güzel bir bakım kiti önerebilirim.
Aslında tam da aradığım şey bu.
Evet.
Neden bu? Arkadaşlar şimdi ben daha önce videolarımı eğer izlemişseniz biliyorsunuz ki ben birçok ürünü sizler için kullanmıştım, deneyimlemiştim ve bunların sonucunu sizlere anlatmıştım. Ama ilk defa tamamen profesyonel protez saçlara göre üretilmiş bir ürün bakım seti benim için de gerçekten güzel olacak deneyimlemesi. Sonrasında bu deneyimlerimi de sizinle tabii ki paylaşacağım. Evet Orhancığım, bana bu bakım setini bir ayarlayalım bakalım. Bu setin içinde neler var? Birinci ürünümüz ne olacak?
İlk ürünümüz C22 Solvent protez saç bandı sökücüsüdür. Uçarak geldi bu arada.
Uçarak, uçarak geldi, evet.
<laughs> Bu C22 Solvent protez saç kullanıcıları tarafından en çok tercih edilen protez saç bandı sökücüsüdür. Bandın, protez saç bantlarının üniteye yapıştırıldığı kısımlara C22 Solvent sırasıyla uygulanıyor ve o uygulamadan sonra yaklaşık bir 30 saniyeye kadar bir bekleme süresi var. O bekleme süresinden sonra yavaş yavaş artık protez saçınızı çekerek başınızdan çıkartabilirsiniz.
Anladım. Tamam. Bu saçı çıkardım.
Hı hı.
Şimdi protez saçı temizlemem gerekiyor.
Evet.
Bunun için ne kullanacağım? <laughs> Ver bakalım.
Hemen onu da rica edeyim. Bu biraz sana garip gelebilir tabii, ben bunu. <laughs>
Ya bildiğim bit tarağı yani. Bu mu bonus ürün ya?
Yani bir tarağı bu protez saç tortu temizleme tarağı. C22 solventle beraber kullanılıyor. C22 solventi püskürttükten sonra saça bununla yavaş yavaş o son kalan o dibe giden kalıntıları da temizleyebilirsin.
Anladım. Aslında arkadaşlar, Orhancığım özür diliyorum. Senin çok kesiyorum sözünü ama burada yeri geldiği zaman anlatayım çünkü bunu daha sonra unutabilirim.
Estağfurullah. Estağfurullah. Tamam.
Protez saçtan ürünleri, yapıştırıcıları temizlemek gerçekten çok zor oluyor. Bu tarak tabii ki tüle zarar vermeden bütün tortuları temizliyor.
Hı hı. Evet.
İnanılmaz. Herkeste olması gereken bir ürün. Sevdim.
Doğru.
Sonrasında
Bond Breaker bakım şampuanı. Hemen onu da rica edeyim. Çok teşekkür ediyorum.
bu ağır uçtu geldi yani.
Bu ağır uçtu çünkü ağır bir ürün.
Ağır, ağır, ağır.
Şampuan, bakım şampuanı. İsmail abi bu Bond Breaker bakım şampuanı. İlk olarak şunu belirteyim ki günlük şampuan değil. Günlük kullanım için uygun değildir.
Yani her gün saçımı yıkamıyorum.
Yok, hayır. Sadece protez saç bakımında uygulanan bir ürün bu. Şimdi bu üniteye de uygulanıyor, cilde de uygulanıyor. Her iki halükarda da hem ciltteki hem protez saçtaki kalıntıları tamamen temizliyor.
Tamamen temizliyor. Aslında ben burada arkadaşlar bir şey söyleyeyim gerçekten. Daha önceki deneyimlerimde emin ol Orhan, ActiveX dahi kullandım. O protez saçın üzerindeki o yağlı kısmı temizlemek, bir şampuan, iki şampuan, üç şampuan ve en son ActiveX kullanmaya başlamıştım.
Hı hı.
Anca temizleniyordu. Bu da benim için önemli bir ürün olacak ve
<laughs> Yok, ActiveX'e gerek yok. Bond Breaker var artık.
bakalım eğer dediğin özelliklere sahipse kesinlikle evde bakım yapan herkesin evinde olması gerekiyor.
Sonrasında.
Şimdi sonrasında tamamen üniteyi de temizledik, cildi de temizledik. Artık bir bant uygulamamız gerekiyor. Akabinde bir tane de cilt koruyucuya ihtiyacımız olacak.
Tamam.
Ama bandı uygulamadan önce cilt koruyucumuzu uyguluyoruz. Bu cilt koruyucunun adı Scalp Protector. Hemen onu rica ediyorum. Çok teşekkür ederim. Hafif.
Evet. Bunu hatırlıyorum.
Biraz hafif bu.
Uygulamadan önce sıkmışlardı saçıma.
Evet, bu bir cilt koruyucu Walker Tape'in ürettiği görevi protez saç bandıyla cildiniz arasında bir koruyucu bariyer oluşturuyor. Yani bu bariyer ne yapar? Cildi tahrişten korur, terden korur, yağdan korur. Bu üç özelliği kendinde birleştiren bir cilt koruyucu üründür.
Anladım. En çok seveceğim ürünlerden bir tanesi de bu olacak. Çünkü bu bir nevi astar oluşturuyor.
Hı hı.
Yani bandın cildimle direkt temasını engelliyor ve beni büyük ölçüde rahat tutan şey bu.
Evet.
Bunun sonrasında bana gerekli olan tahminim bir bant olmalı.
Doğrudur. Ve bizim sizin cildiniz için kullandığımız bant Lace Front, mavi bant olarak da tanımlanan Lace Front protez saç bandıdır. Hemen onu da rica ediyorum. Teşekkür ederim. Artık protez saç bandını uygulamasına geçerken bu bandı kullanabilirsiniz. Hipoalerjenik bir banttır. Hassas ciltler için özel olarak üretilmiştir.
Tabii ki bu benim tercihim olduğu için şey yapıyorum.
Sizin tercihiniz tabii.
Çünkü benim alerjik reaksiyon veriyor ve ben böyle bir şey tercih ettim.
Cildiniz hassas o yüzden. Hı hı.
Ama tabii ki farklı normal bant çeşitleri de farklı çeşitleri de var bunların.
Tabii farklı çeşitleri var.
Cilt yapınıza uygun olarak tercihen seçebilirsiniz tabii ki.
Hı hı.
Bantlamak için de bir bandımı benim tercihim olarak aldım. Sonrasında sözünü burada kesiyorum. Belki tavsiye etmeyecektir ama benim açımdan da önemli. Ben genelde önlere de bir likit yapıştırıcı kullanıyorum. Daha önce Ultra Hold kullanmıştım Walker Tape'in.
Hı hı.
Herhangi bir alerjik reaksiyonunu görmedim. Gayet rahattım. Eğer senin için de uygunsa bir tane de bakım setime Ultra Hold likit yapıştırıcı istiyorum.
Hı hı. Tabii hemen. Burada likit yapıştırıcı olarak Ultra Hold protez saç yapıştırıcısı kullanıyoruz. Bunun hakkında kısaca şöyle bir şey söylemek isterdim İsmail abi izleyicilerimiz için. Walker Tape'in üreticisinin kendisi belirtmiştir ki Ultra Hold sıvı yapıştırıcısı daha çok soğuk mevsimlerde en iyi etki gücüne sahiptir.
Anladım. Ben kullandığım süre içerisinde bundan gerçekten son derece memnun kaldım.
Evet. Buyurun.
Alayım, bu sende kalmasın, bende kalsın.
Tamam.
Şimdi benim bir ihtiyacım daha olacak. Bunu sana nasıl anlatayım? Arkadaşlar, konuya ben daha fazla hakim olduğum için mesleki olarak günlük kullanımda daha rahat etmem için. Çünkü her sabah kalktığım zaman saçıma fön çekmek istemiyorum.
Hı hı.
Dolayısıyla ben farklı bir ürün kullanıyordum. Saçıma uygulayıp saçımı tarayıp şeklini verip o şekilde çıkıyordum. Bunun benzeri kremsiz, saçımın daha kolay taranmasını sağlayan bir ürün istiyorum eğer varsa.
Hı hı. Tabii ya burada size önereceğimiz ürün yine de Walker Tape üretimi olan Leave-In Conditioner bakım kremidir. Hemen onu da rica edelim. Leave-In Conditioner bakım kremi protez saça ilk olarak bu ürün hacim verir. Canlı görünmesini sağlar.
Kolay taranmasını sağlar mı?
Kolay taranmasını da sağlar tabii. Yani saça şekil vermek işte.
Güzel. Tutuculuğu var mıdır? Hafif de olsa.
Ya hafif olarak tabii tutuculuğu var.
Güzel. Bakabilir miyim?
Tabii buyurun.
Leave-in Conditioner, Color Safe.
Renk korur, rengi korur.
Renk koruma özelliği de var.
Evet, saçı kendi rengine asla zarar vermez.
Aslında renk koruma özelliği daha önemli arkadaşlar. Neden? Çünkü protez saç kullananlarda çok rastlanan bir olay olabiliyor. Renk kaybı yaşayabiliyor saçlar. O yüzden bunu da test edeceğim.
Evet, tavsiye ediyorum.
Şimdi benim evde olması gereken tamamen protez saç için üretilmiş profesyonel ürünler bunlar mıdır? Benim için yeterli midir? Yani ben bir kısa geçiş yapmak istiyorum.
Evet. Hı hı.
Saçımı çıkarmak için C22 Solvent kullanıyorum.
Evet. Doğrudur.
Doğru mudur?
Evet.
Protez saçımı tamamen temizlemek için tortulardan arındırmak, o kalıntılı bant kalıntılarından arındırmak için bu tarak bana büyük ölçüde yardımcı olacak.
Evet.
Hepsini kalıntılarını çıkarıyorum ve sonrasında Bond Breaker şampuanımla kalan bütün bantların ne varsa hepsini temizliyorum.
Hı hı. Hı hı.
Sonrasında
Cilt koruyucu.
scalp'ımı kullanıyorum.
Hı hı.
Bir astar oluşturuyorum, yani bir bariyer oluşturuyorum.
Hı hı.
Aslında bandın direkt cilde temasını önlemiş oluyorum bir nebze de olsa.
Temasını önlüyorsunuz. Evet.
Bant olarak benim için bunu kullanıyorum.
Hı hı.
Protez saçıma takıyorum ve ihtiyaç duyarsam da likit yapıştırıcıyla önlerini destekliyorum.
Likit yapıştırıcı.
Ve normal günlük kullanımda da Leave-in Conditioner'ını kullanıyorum.
Evet. Hı hı. Leave-in conditioner.
Bence güzel bir set oldu. Çünkü evde olması gereken bir şey.
Hı hı.
Orhancığım buraya kadar bana gerçekten çok yardımcı oldun. Bir tek bana değil. Şimdi bu videoyu izleyecek birçok arkadaşımız olacak. Onlara da yardımcı oldun. Ama burada ben sözü şöyle bitirmek istiyorum. Çok özür diliyorum arkadaşlar. Şimdi bunları gönül ister ki senden buradan alayım gideyim.
Hı hı.
Ama ben bu alışverişlerimi bir internet sitesi üzerinden yapıyorum. Ve internet sitesi alışverişlerinin de bir güvene dayalı olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Daha önceki videolarımda da bunu defalarca bahsettim. Yani sadece bir protez saçla ilgili değil, bütün ürünlerle ilgili ne alırsam tamamen güvendiğim sitelerden alışveriş yapmayı seviyorum. Ve bu ürünlerimi de protezsaçsepeti.com üzerinden yapacağım. Daha önceki yaptığım alışverişlerde de hiçbir sorunla karşılaşmadım. Gelen ürünlerin orijinal olduğunu gördüm ve bu beni son derece memnun etti. Çünkü piyasada birçok farklı, nasıl söyleyeyim, yani imitasyon ürün, sahte ürün satışı olabiliyor. O yüzden güven benim için önemli. Eğer bir ürüne para veriyorsam onun gerçekten orijinal olmasını isterim. O siteye de güvenmek isterim. Bu yüzden ben bütün bu ürünlerimi protezsaçsepeti.com üzerinden alışverişimi tamamlayacağım.
Hı hı.
Ama yine de bana vermiş olduğum bunca bilgi için çok teşekkür ediyorum.
Ben rica ederim abi.
Çünkü daha önce buraya gelmeden önce de kameramı çalıştırdım ve arkadaşlara ben soracağım, alacağım cevaplar hem beni hem de inşallah sizi son derece tatmin edecektir dedim.
İnşallah.
Ve gerçekten iyi bir söyleşi oldu. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim abi.
Şimdi ben arkadaşlar burada videomu kapatacağım. Artık hayal ettiğim saça doğru yola çıkacağım. Videonun başlangıcından bugüne kadar. Yol bizi buraya kadar getirdi. Bakalım buradan nereye kadar götürecek? Hep beraber göreceğiz.